üç bin yıllık bir enerji taşıdır. Vücuttaki ağrı, evet ağrı, sızı, ağrıyan bölgede ne varsa hepsini almaya başlar.
Elinizdeki değil mi hocam?
Vücutta ağrı varsa o bölgede bir soğur, olmayan yerde soğur, olan yerde sıcaklık verir, enerji verir. Enerjiyi tamamen bana aktarır. Bunun özelliği bu. Bunun bir tarafında kara kedinin tılsımları, vekifleri üzerinde yapılıdır. Ve kara kedinin e, görevleri vardır bu tılsımın üzerine madalyonun. Bir tarafında Hazreti Süleyman'ın cinleri çalıştırdığı mührü vardır. Bunun üzerindeki ayetleri, kerimeleri vardır. Bunlarla birlikte onları kontrol etme şansına sahibiz. Soru sorma şansına sahibiz. Onlar doğru şekilde söyleyip söylemediğini, eğer bir hastalık, bir rahatsızlık mahluk yönünden üzerinde vesvese yoluyla gelmişse, nazar, nefis, büyü varsa bize daireyi genişleterek çevirir. Bu olduğunu biz böyle söyleriz. Hazreti Süleyman'ın mührü vardır. Yani cin alemini çalıştırdığı, kontrol ettiği mühür vardır. Bunun üzerinde tılsımlı ayetler vardır. Bunların hepsi Havas ilminden alınmadır. Bir yer, diğer yönünde de kara kedi duasının tılsımları ve vekifleri vardır. Bunların da her birinin bir asker ve görevleri vardır. Bunlara talimat verdiğimiz zaman bunlar da bize doğruyu söyler. Bizim üzerimizde bulunan Allah tarafından verilmiş rahmani görevlerin sayesinde biz bir vesileyiz, bir bir basamakız. Allah takdir etmediği sürece biz hiçbir nesneyiz, sıfırız yani. Rabbimiz izin verdiği sürece onun doğrultusunda kötü işlem yapmamak kaydesiyle şifa yönünde hareket ettiğimiz sürece işlevini görmektedir.